Rüya Hoca'dır.
Merhaba arkadaşlar, mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere 17. bölümün final bölümünde İskender kapıyı açıyordu ve karşısına bir şey çıkıyordu. Ve hepimiz orada ne olduğunu aşırı derecede merak etmiştik. Bu videoda ise orada ne olduğunu, yani kapıyı açınca İskender'in ne gördüğünü buldum. Ve bu videoda ise şu soruların cevabını bulabileceksiniz. O yüzden sonuna kadar izleyin. İskender kapının önünde bulduğu şey ne? Ve o kapının önünde bulduğu şey ne anlama geliyor? Fikri Hoca yaptıklarını affettirmek için Savaş Hoca'dan ne isteyecek? Tayfun ve Duygu evlatlıktan ret mi ediliyor? Mavi Ay'ın Tayfun ve Duygu'ya yardım etmek için yaptığı plan ne?
Anne babamla ilgili duyduklarım doğru mu?
Hatırladığınız üzere İskender, Salih Hoca ve diğerleri içeride oturup konuşurlarken birden kapı çalıyordu ve İskender kapıyı açmaya gidiyordu. Ve kapıyı açınca ise karşısına bir şey çıkıyordu ve bu şeye aşırı derecede şaşırıyordu. Hepimiz oradaki şeyi çok merak ediyoruz. Ve peki o şey ne? Orada gördüğümüz şey aslında bir kuzgun tüyüydü. Doğru duyduğunuz, gördüğünüz şey bir kuzgun tüyüydü. Bu da demek oluyor ki kuzgunlar gerçekten de geri dönmüş. İskender kapının önüne bırakılan kuzgun tüyünü bulunca Salih ve Mavi Ay'ın canı yeniden sıkılacağı çok bariz. Kuzgunların dönmüş olma ihtimalinin yanı sıra birisi özellikle İskender ile uğraşıyor gibi. Umarım kuzgunlar ihtimalindense bu ihtimal daha da çoktur. Diğer yandan Savaş Fikri'ye biraz naz yapıyor ve gerçekten neler olup bittiğini öğrenmek istiyor. Savaş Hoca'ya karşı zor duruma düşen Fikri Hoca Savaş'a kendisinden ne isterse yapacağına söz veriyor. Mavi Ay ve Kasırga tam okçuluk müsabakası sırasında Giovanni'nin Tayfun'a söylediği bir söz sayesinde şok oluyor. Bu da demek oluyor ki Duygu ve Tayfun evlatlıktan reddedilecek ve bu evlatlıktan reddedileceklerini duyan Tayfun ve Duygu hemen babaannelerinin yanına gidiyorlar. Yalnızca kasırga üyeleri değil, tüm öğretmenler ve Mavi Ay ekibi de yaşananlar karşısında oldukça üzülür ve Tayfun ve Duygu'ya yardım etmek isterler. Mavi Ay'ın ise burada bir planı var. Birbirlerinin rollerini değiştirmek. Yani fotoğraflardan da görebileceğimiz üzere Elif ve Sinan Tayfun ve Duygu'nun yerine, Tayfun ve Duygu ise anne babalarının yerine giriyor. Burada planlarının gerçekten ne olduğunu şimdiden söylemek çok zor. Bir sonraki bölümde her şeyi göreceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.